Geldik Big Five hazırlık sezonunun eleme bölümüne.
Birbirinden farklı 30 kızız burada ve 30'umuzun da çok güzel hayalleri var.
O tutku ve hayalim yeniden uyanmış gibi.
Benimle aynı hayalleri paylaşan insanlarla dans edip şarkı söylemek çok eğlenceli olacak.
Bir hayaldi. Şu an gerçekleştirmeye sürekli bir adım atıyoruz.
Hayallerimiz gerçekleşecek.
Dans etmek için yaratılmışım.
Dansla keşfettim sahneyi.
Ben buraya ait olduğumu hissediyorum.
Burası benim için yepyeni bir başlangıç.
Hayatta istediğim yere doğru gidiyorum. Gerçekten yapabilirsin bunu dedim.
Bir hedefim olduğu için ne istediğimi çok iyi biliyorum.
Sahnede olmalıyım, bir kız grubu içinde olmalıyım.
Tamamen sahneye ait olduğumu düşünüyorum.
Bir gün gerçekten o sahnede olacağım ve insanlar beni alkışlayacak.
Benim hayat amacım bu yani. Star olmak.
Kendime star ışığı görmesem burada olmazdım diye düşünüyorum.
Son 15'e kalmak çok istiyorum.
En güçlü vokallerden biri olduğumu düşünüyorum.
Ben istersem her şeyi yaparım.
İnanıyorum, başaracağıma da inanıyorum.
Sahip olduğum potansiyele güveniyorum.
Daha iyisini kanıtlayabilirim.
En iyisi olmak için çok daha fazla çabalayacağım.
Sonuçtan korkmuyorum ama bence başaracağım.
Korksaydım burada da olmazdım.
Hiç pes etmedim, pes etmeyi de düşünmüyorum.
Sonuna kadar da gidebileceğime inanıyorum.
Kendime olan inancımdan dolayı 15'e kalacağımı düşünüyorum.
Şunu biliyorum ki ben buradan elim boş çıkmayacağım.
Teaser bitti, film başlıyor.